Selam sevgili dostlar, ben PlayDay'de Emre Kırcan. Bugün sizlerle birlikte ilginç bir oyun oynayacağız. Eski bir oyun oynayacağız. Freedom Fighter oynayacağız efendim. Çok önceden konuşulmuş bir oyun. Çok eski bir oyun. Ama benim için oldukça nostaljik bir hatırası var. Onun için sizlerle birlikte tekrardan bir oynayayım dedim. Şimdi burada hangisini şey yapalım? Parkta yürür gibi basit bir şekilde mi oynamak istersin? Yoksa birazcık daha zorlanmak mı istersin? Biraz zorlansak yeter. Çok abartmayalım. Ee, oyuncumuzun ismi ne olsun? PlayDaay olsun efendim. Hop. PlayDaay. Evet ve oyunumuza başlayalım. Bu oyun iki binli yıllarda falan çıkmış. Bir dakika, ne diyor? Evet evet hepsini geç. Bu oyun iki binli yıllarda çıkmıştı. O zaman da oynamıştım ben. Üzerinden bayağı bir vakit geçti.
And when I couldn't pinpoint the exact location of my humble summer cottage in the Hamptons, she dropped me cold.
İlk oynadığımda bu oyunu demosunu oynadım.
Like an idiot.
Yanlış hatırlamıyorsam
House I'd been paying for all night. Well,
bu oyun dergilerden birinin şeyiydi. Demo C D'lerin içinde vardı ama çok kısa bir bölümüydü.
stop of the
Ve çok sevmiştim. Vay be demiştim, ne güzel oyun yapmışlar falan.
Let's see. Isabella Angelina, a condo in Midtown Manhattan, drain plug, and a leaky garbage disposal.
Uh, do we have to get the crappiest route every Monday morning? I wish for once we get a fancy condo on the east side with a view. Whoa. Isabella Angel whatever. She's that hot spokesbabe for the Warning Against Reds movement? I saw her on T V yesterday. Hmm.
No idea. Besides, I don't follow all that conspiracy crap like you do.
What do you mean, conspiracy crap? Doesn't the Soviet invasion of South America bother you? You need a reality check, bro. You know what? Next thing you know, you'll be waking up under a Russian flag, and you won't think it's conspiracy crap then.
Hmm. Right.
Şimdi bunlar tamirata gidiyorlar.
You're so in denial.
Tamire gittikleri...
Look, try listening to those Warning Against Reds guys. What? Speaking of which, how about this rest stop? I really...
Oo, başlattık. Hemen başlattık. Lanet olsun. Hikaye ne güzel şey yapıyorduk. Dinliyorduk. Şimdi arkadaşlar az önce anlattığı şey şu. Bu ikisi tamirci. Bir tane kadının evini de tadilata gidiyorlar. Büyük ihtimal şey tesisat tamiratına gidiyorlar. İşte adam diyor ki o dün televizyonda gördüğümüz kız değil miydi falan filan muhabbeti yapıyor. Ardından da diyor ki işte Sovyetler diyor şeyde Latin Amerika'da istilaya başladı diyor. İleride bizim bu kırmızı kafalılar yani işte kırmızı bayraklar bizim ülkemize de saldırabilir falan diye muhabbet ediyor. Bu sıra yanlış hatırlamıyorsam burada saldırı başlıyor. Bu Hitman değil mi? Ha, Hitman'i yapan ekipmiş bu herhalde. Yoksa niye Hitman'i koysun? Gördüğünüz gibi oldukça basic düzeyde bir ev tasarımı var. Bu ne lan? Buradan hızlıca geçmemiz lazım.
What? You're Not supposed to be here.
Burada olmamalısın diyor. Uh-oh. Git buradan. <laughs> Yapay zeka komikmiş. Buradan gelmiştik. Şuraya mı gide- gideceğiz acaba? Abi nereye? Ha, bunu dövebiliyoruz. Lan kimsin lan? Evet arkadaşlar, serbestsiniz. Rahat olun.
Fortunate that you found me. Quickly, this way.
Beni takip edin diyor. Tamam, edelim. Bunları kurtardık ve şimdi bizi sığınak gibi bir yere götürecek herhalde. Vay!
He won't trouble us anymore.
Buraya mı çıkmamız lazım? Tamam, çıkalım. Hmm, silah aldık. Silahımız var artık. Yaşasın.
We mustn't linger here.
Acele edin. Buradan hemen gitmemiz lazım diyor. Evet.
Soldiers, shoot them!
Öldürdüm sizi lanet olasıcalar. <laughs> Silahları toplayalım. Şarjör yenileyebiliyor muyuz? Buradan mı gidiyoruz? Hemen gitmemiz lazım. Amerika işgal altında. Sovyet işgal altındayız.
Soldiers down there. We are not as well supplied, so we'll have to improvise.
Hallettim dostum. Tamam, hallettim, yürü.
Rather than the soldiers.
Variller ateş et diyor. Onu yaptık zaten biz de. Lanet olasıca. Ülkemiz işgal altında, hızlı olmalıyız. Lanet olası Sovyetler. Bunları alabiliyor muyuz? Ha, medkitleri alabiliyormuşuz. Yürü. He.
Good.
Medkit'i bu şekilde kullanabiliyormuşuz.
You are ready for...
Hmm.
We're not out of the woods.
Orta tuşla, mouse'un orta tuşuyla medkit alabiliyormuşuz abi. İki tane daha medkit aldık cebimize. Güzel. Ülkemiz işgal altında. Aman Allah'ım. Bir Rus tankı. Nereye gidiyoruz ya? Yön, yön falan da yok. Öyle adamı kovalıyoruz. Peşinden gidiyoruz. Lanet olsun. Her yerde Rus askerleri. Güzel vatanım. New York işgal altında. Ee, medkit'i bunda kullan diyor.
He's wounded!
This should help.
You have a health pack.
İyileştirdim onu.
Man's life.
Yo, I guess I owe you one, pal.
Lanet olsun. Hadi dostum bizimle gelmesin.
Okay, come with me, guys. I've got supplies that'll clean up this mess.
Benimle gelin. Size yardımcı olacağım diyor. Size, sizi şey diyor. Malzemenin olduğu yere götüreceğim. Hemen acele etmeliyiz. Şehir bombalanıyor. Birkaç iyi adam. Kahraman ancak bunu halledebilir. Bu ne?
Grab a Molotov.
Molotov kokteyl.
Let's show the Reds.
Tamam, Molotov kokteyli aldık. Arkasında Amerikan bayraklı bir eleman.
Those babies!
eleman. Atalım. Al sana Molotov. Al düşman, yanacaksın düşman. O ölmüyor ki bunlar. Ups.
Öleceksiniz, anladınız mı beni? Öyle sağa sola saklanmakla olmuyor. Sovyet pislikleri. Du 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 du. Buraları ne, ne ara barikat kurdunuz lan? Ne ara bu kadar işgal ettiniz ülkeyi?
Open this manhole with your wrench. We...
Burayı hemen açmamız lazım diyor. Hemen açalım. Bu tesisat işi benim işim. Levyeyle şeyle İngiliz anahtarıyla geldim zaten. yirmi beş karizma puanımız oldu. Yaşasın. Otosave'imizi yapalım. T R T binası ele geçirilmiş. Bu bir istila girişimidir.
Of New York and comrades from the Soviet Armed Forces, welcome to our first news broadcast after today's events.
Putin'in adamı bunlar. Tatyana'ymış ablamızın ismi. Diyor ki New York vatandaşları diyor.
And I will be your news anchor.
Silahlarınızı bırakın, teslim olun.
We hope in time to obtain the cooperation of most of your familiar T V personalities once they return from a re-education program at our training facilities in Alaska. Meanwhile, I will make sure you get all necessary information to restore
Ya Biden nerede Biden? Telefonla şey yapması lazım değil mi? Halkı sokağa inmeye çağırması gerekmiyor mu? Halkı sokağa çağırın.
Our Soviet leaders have been concerned for years by the plight of the poor American people suffering under a corrupt regime.
Sovyet lider Putin. Amerikan insanlara diyor ki diren, direnmeyin diyor.
Today we have finally succeeded in liberating Americans from further hardship, and we will soon restore law and order in a new rule of government.
Direnemezsiniz. Bizimle baş edemezsiniz.
And we expect and believe that every citizen will swear allegiance to this new order. Cooperate, and you will reap the benefits of the Soviet system.
Sovyetlerin yeni sistemine ayak uydurun diyor.
Always adopt it swiftly.
Yeni kurallar var diyor. Kurallara uyacaksınız diyor.
Our great leader, Comrade General Tatarin, will be addressing the nation later.
Tatarin. Liderin ismi Tatarin'miş.
So on behalf of the dedicated staff here at the studio and the glorious Soviet Armed Forces, welcome New York to a better future.
Tata, Tatarin, Tatarin, Tataya. Daha iyi bir geleceğe hoş geldin New York diyor. Ama biz sana bunun bedelini ödeteceğiz. Hain Tatyana. Bir grup cesur direnişçi, kahraman, özgürlük savaşçısı. Yer altındaki bir tünelde direnişin ilk ayak seslerini duyuruyorlar. Kuvayi Milliye ruhuyla ülkelerini savunmak için hazırlanıyorlar. Ey Sovyet pisliği! Bu yaptığınızın bedelini ödeyeceksiniz. Burası bizim direniş kalemiz. Buradan çeşitli malzemeler, silahlar falan alacağız. Evet.
This is our base.
Burası bizim base'imiz diyor.
The safe zone.
Tamam.
We here.
Güvenli bölge.
With complete control of the sewer system, the tunnels enable us to bypass many of the Soviet roadblocks. All of our maps will indicate the location of the sewer access.
Haritadan diyor çeşitli yerleri göreceğiz diyor. Access yani gidiş yerlerini göreceğiz diyor.
Ha, tabancamız duruyor. Molotofumuz da duruyor. Evet, hadi başlayalım. Post office ve şey, postane ve polis istasyonu. Polis istasyonuna gidelim.
Destroy the police station and liberate our...
Hmm, haritamız da böyleymiş. Şurada bir merdiven var. Şurada bir merdiven var. Bunların ikisinden birinden çıkacağız. Çünkü şeydeyiz, yer altındayız.
The police officers can assist you, but they need your help taking out the snipers on
Hadi bakalım girelim şuraya da bir şu polis istasyonunu bir halledelim. Bunlar da direnişçi polisler. FETÖ örgütüne
Help! We're pinned down here!
gel canım söyle. C dörde, C dördü al git diyor. Anam. Aa, çok kısa sürdü. Direniş çok kısa sürdü. Bir daha başlayalım. Baştan başlayalım. Tabii sokaklar ilerlemeyelim diye böyle dandik dandik duvarlar örülmüş. Ne oluyor burada? Komiserim. Memur bey.
Help! We're pinned down here! Hey, listen, buddy.
Aldım.
Grab some explosives and get back to the sewers. Go to the gas station. That's where you'll need to blow the fuel tank. Just go through the sewer you came from.
Geldiğin yere dön diyor. Kanalizasyona. Oradan diyor bir yakıt tankı al gel diyor. He, yeniden dönüyoruz abi. Burada işimiz çok kısa sürdü. Burada bu iş böyle olmaz diyor. Gideceksin diyor. Benzin tankını alıp geleceksin diyor. Burayı işte benzin tankı, tankı dedim de işte şey tanker. Onunla burayı patlatacağız diyor. Gidelim. Diğer location'a gidiyoruz. Şuraya.
the post office is a Soviet stronghold. It is
Burada şeyler çok güçlüymüş. Sovyet ordusu çok güçlüymüş efendim. Ama bize koymaz.
Yo, man, I gotta talk to you.
Hey dostum. Hey benden ol. Benimle birlikte diren.
Check that. You found some C four. All you gotta do now is blow the gas station.
Hadi bakalım gel benimle. Yok gelmiyor. Niye gelmiyorsun oğlum lan? Benimle ol.
Check.
Vatanın için savaş.
Found some C four.
Ya oğlum sprey boyayla olmaz gel.
All you gotta do is blow the gas station.
Direnmemiz lazım. Allah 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 Allah. Yavrun kalbine. Öyle olmaz o işler aslanım.
Bunların sığma mekaniği gibi bir şeylerin vardı ya. Şöyle eğilip eğilip ateş etme gibi bir şey vardı. Öyle bir şey yok muydu? Ben öyle bir şey vardı diye hatırlıyorum ama neyse. Neyse görürüz birazdan. Hey sen! Bu bir direnişçi benim gibi. Baksana silah milah var. Selamünaleyküm kardeş. Yoldaş. Şey yoldaş değil pardon.
No way, pal. No one gets by until Isabella.
Buradan gidemezsin. Oğlum şurada az önce asker vardı. Onlara karşı sen bir şey demiyordun da bana mı diyorsun lan? Hayatta olmaz bilmem ne falan. Hmm, burası da diğer çıkış. Buradan girilebiliyor mu? Hmm, girilemiyor. Okey. Hayır hayır oraya girmeyeceğiz. Şu an çatışma yapmamız lazım. Düşman as burada daha hızlı bir oyundu diye hatırlıyorum ya. Bu kadar pasif değildik. Hey! Burada biri olması lazım. Yok, kimse yok burada. Nerede oğlum bu düşmanlar? Hangi aracı alacağız acaba? Bunu mu koyacağız? Nereye koyacağız acaba bunu? Şu yakıt tankerlerini mi patlatmamız lazım acaba? Heh. Buraya koyacakmışız. Tamam. İşte asker yok ha etrafta. Sözde burası Rusların en güçlü olduğu yerlerden biri. Patla. Tamam. Galiba evet bir karizma daha kazandık. yirmi beş puan. yirmi beş karizma puanı kazandık. Acaba şimdiki görevimiz ne? Map'e bakalım. Tamam buradayız. İstasyonu hallettik. Post office'e gitmemiz lazım. Oraya da nasıl gidebiliriz? Buradan çıkacağız. Dolanacağız bu demir teli. Öyle gideceğiz. Tamam. Şuradan gidilebiliyor mu? Hayır. Buradan deneyelim. Buradan gidilebiliyor mu? Yok. İlla o ta o kadar yolu dolandıracak bize. Ulan oyun. Eski oyun olmanın kötü yanlarından biri. Hop. Çiki çiki baba. Hadi hadi. Bir dakika lan. Burası kapalı. Buradan buradan gidemiyoruz abi. Burası kapalı. Acaba şuranın üzerine atlayabilir miyiz? Hayır. Hayır. Atlayamazsın. Hey sen. Bana yol ver.
No way, pal. No one gets by until Isabella is free.
You need Isabella Police Station. He. Bir daha polis istasyonuna gideceğiz. Bu ara on dört dakika olmuş. Burada bir bölüm bitiriyorum. İkinci bölümle devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle efendim.